Orucun anahtarı infak. Sabır ve kanaatin ihlasıyla olgunlaşan oruçlu, kendi varoluşunu gerçekleştirmektedir. Allah için bedeni ve ruhi bir inziva yaşayan oruç sahibi, hayatın kendisinden ibaret olmadığının da bilincindedir. Müslümanı olgunlaştıran oruç, başkalarını düşünme melekesini geliştirir ve kişiyi hassaslaştırır. Böylece varlık aleminde hoş görülecek yaratılmışların varlığını hatırlar. Yaradan'ın muhtaç olarak yarattığı varlık insan, başkalarıyla ihtiyacı olanı gidermeye çalışır. Bu anlamda muhtaç olmayan tek varlık El-Gani Allah'tır. Hiçbir şeye muhtaç olmayan, ancak her şeyin ve herkesin her zaman her şeye muhtaç olduğu Allah, İnsanlara sonsuz ve sınırsız bahşeden, ikram eden, inayet sahibi yüce varlıktır. O, Es-Samet'tir, hiçbir şeye muhtaç olmayan, Er-Rezzak'tır, rızık vericidir, El-Muğni'dir, ihtiyaç giderendir. Hakkın rızasını kazanmak için tutulan oruç ve bulunduğu Ramazan ayı tam bir infak ayı, yani muhtaçların ihtiyaçlarını gidermek için ilahi bir hediyedir, fırsattır. Yardımlaşma, dayanışma, dertleşme ayı Ramazan, orucun anahtarı infakın en çok yapıldığı aydır. Orucun anahtarı infak, dağıtmak, paylaşmak ve üleşmektir. İnfak, nefsini ve benliğini kutsayan narsist ve egoist tavırları reddetmektir. Kendisini başkasının yerine koyup onu düşünmektir. Diğerkâm olmaktır. Kültür ve geleneğimizin önemli bir unsuru olan infak, daha ileri paylaşımların girizgahıdır. İnfakın ötesinde diğerkâmlık ve onun da ötesinde İsar bulunmaktadır. Diğerkâmlık, başkalarının yararını da kendi yararı kadar gözetmektir. Yine diğerkâmlık, diğer insanlara maddi veya manevi kişisel çıkar gözetmeksizin yararlı olmaya çalışmak ve bencillik karşıtı hareketlerde bulunmaktır. İsar'a gelince o da kendisinin ihtiyacı olduğu şeyi muhtaç olana vermektir. Yani başkalarını kendine tercih etmektir. Yardım, iyilik ve hayır oruçla daha bir güzel ve bereketlidir. Bereketi en güzel infak tarif eder. Mal ve servet vermekle artar, ziyadeleşir, başka gönüller inşa eder. Umutsuz ve solgun yüzleri infak neşelendirir, güldürür, sevindirir. Hayata tutunmayı sağlar, ümitsizlik ve yeis'in çaresizliğinden kurtarır. Vereni yüceltir, ona malın ve mülkün gerçek sahibini hatırlatır. Malik olduklarının birer emanet olduğunu aklına getirir. Alan kimseyi ise rahatlatır, yaşama bağlar. İhtiyaç sahibine de rızık vereni düşündürür.
Mutlu ve huzurlu, erdemli bir cemiyet, infakla paylaşmakla kurulur. Zenginlik ve servetin belirli ellerde toplanması toplumun dengesini bozar. Fitne, suç ve şerrin insanlar arasında yaygınlaşmasına sebebiyet verir. Nitekim oruç demek, vermek ve dağıtmak demektir. Oruç, beraberinde fitre, sadaka ve zekatla bereketlenir. Verilenler, koruyucu kaleler gibi ruhları ve bedenleri muhafaza eder. Şeytan ve hazlar, verenlerin paylaştıkları karşısında varlık gösteremezler. Böylece oruç tutan, dinamik bir beden ve ruh sahibi olur. Zorluklara karşı ferdi çabanın mükafatı, iki alemin nimetleri olarak sahiplerine ulaşır. Ona talip olanlar, savmın ve infakın failleridir. İhtiyaçtan arta kalanı muhtacındır. Fazlası senin değildir. Emanet olarak sana bahşedilmiş olandır. Gerçek sahibi gelene kadar ona malik olabilirsin. Ancak belirli bir süre için onu temlik edebilirsin. Sahip olanın üzerinden bir yıl geçince genellikle tercihen Ramazan'dan Ramazan'a verilen zekat akla gelir. Bela ve musibetlerden koruyucu olan fitre, bir başka ifadeyle fıtır sadakası, sadakayı fıtır, yaratılmanın şükrüdür. Bayrama ulaşmanın sevincidir, mükafatıdır. Ramazan ayına yetişen oruçlu veya oruçsuz herkesin vermesi gereken bir borçtur. Allah'a olan borçtur. Bu borcun tahsil ayı Ramazan'dır. Fitreyi orucun hitamının habercisi bayrama kadar vermek, vücubiyetin gerekliliğindendir. Malın paklayıcısı zekat vermek, Ramazan günlerinin güzel, bereketli, hayırlı eylemlerindendir. Başakların sayısı bir taneyle nasıl çoğalıyorsa, verilen her bir bedel, Hakk'ın ziyadeleştirmesiyle büyük bir çoğalma gösterir. Musibetler bertaraf olur, belalar isabet etmez, facialar önlenir, kazalar kurtuluşa çevrilir, kötülükler kaldırılır. Onun yerine bereketli, hayırlı, semereli işler gerçekleşir. İffet ve haya perdesinin arkasında görülmeyen yüzler ve bedenler, gönül zenginliği miskinlerdir. Yürüyecek kudretleri yoktur, zira onlar açtırlar, ancak kimseye söylemezler. Hiç kimse de onların fakir veya muhtaç olduğunu bilmez. Çünkü onlar yüzsüzlük ederek istemezler. Ancak her şeyi bilen El-Alim onları gözetir, korur ve bilmeyenleri haberdar eder. Kimsesiz olmadıklarını, Rahman'ın yanında şah damarından daha yakın olduğunu onlara sezdirir, ilham eder. Rızık veren nida ediyor, size verdiklerimizden gizli ve açık olarak infak edin. İlahi emir kesindir, açıktır. Duyanlar kulakları kapalı olurlarsa, Yaradan onları mallardan kısarak imtihana tabi tutar, belalara musallat eder.
Kıtlık, savaş, salgın, hak sahiplerinin emanetleri verilmediği zamanlar yaygınlık kazanır. Geçmiş kadim haberler, benzeri tavırların sahiplerinin dolaylı ve doğrudan nasıl ikaz edildiklerini bize bildirmektedir. Sabrı ve hayrı tavsiye edenler nasıl kazandıysalar, infak edenler de öyle kazandılar. İman edenler ve sabredenler nasıl hüsrana düşmeyeceklerse, infak eden müminler de büyük üzüntüden ziyade büyük bir kazancın sahipleridir. İnfak ettiğinde infak etmediğinde senin değildir. Malın sahibi Hakk'ın kendisidir. Yaradan mülkü dilediğine verir, dilediğinden de alır. Verilenleri başa kakmak, hatırlamak, söylemek, yaymak, samimiyet ve ihlas eylemi değildir. İnfak ettiğini başa kakmayan ve eziyet etmeyenlere büyük müjdeler var. Allah katında yüksek mertebe sahibi olan o yüce gönüllüler Rahman'ın dostlarıdır. Allah'ın dostu olmak, şeytana düşman olmak demektir. Allah'ın dostluğu ne büyük bir şereftir. Şeytana dost olansa ne kötü bir arkadaş seçmiştir. Allah'ın verdiklerinden O'nun rızası için infak edenler, gösterişe kapılan gafiller olmadılar. Minnet, eziyet ve gösterişin olduğu paylaşım ve dağıtım, infak değildir. Riyanın karıştığı infak, sadakaları geçersiz kılar. Kur'an'ın ifadesiyle, üzerinde toprak bulunan bir kayanın durumu, bu durumda olanları ne güzel tasvir eder. Üzerine sağanak bir yağmur düştü mü, onu çırılçıplak kaya olarak bırakır. Ecir, mükafat ve hayır karşılığını kaybeder, rotasını şaşırır, isabet edeceği hedefe ulaşmaz. Rıza ve infak bir araya geldiği zaman, hüda bütün kapıları açar, orucun kapısını açacak anahtar da paylaşmak ve vermektir. İhlasla yapılan infak, yüksekçe bir tepede bulunan, sağanak yağmur aldığında ürünlerini iki kat veren bir bahçenin örneğine benzer ki, ona sağanak yağmur isabet etmese de bir çisintisi vardır. Bakara Suresi 265. Ayet. İnfak Allah için, Allah yolunda olursa, bedeli, karşılığı ve mükafatı eksiksiz olarak tam ödenir. Enfal Suresi 60. Ayet. İnfak karşısında cimrilik etmek, kendi nefsine cimrilik etmekle birdir. Cimriliğin bedeli ağır bir imtihanı getirir. Başka bir topluluk, cimri toplumun alternatifidir. Yaradan, cömert kişilerle cimri davrananları değiştirir, yok eder. İnfak etmeyen, elleriyle kendini tehlikeye atan kimse gibidir. Arzın ve göğün hazineleri Allah'ındır. Dilediğine bahşeder, onu aziz eder. Dilediğinin elinden alır, onu zelil eder. Allah'ın sevdikleri kullarına infak edenlerdir. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Allah'ı seven kimse de paylaşır, dağıtır ve bölüşür.
Asr-ı Saadet'te infakı anlatan güzel bir örnek vardır. Buna göre Medine'nin en zengini Ebu Talha'nın Beyruha denilen hurma bahçesi ve içindeki tatlı suyu Allah'ın elçisini bile kendisine çekmekteydi. İşte Ebu Talha'nın çok sevdiği bahçesini infak etmesi, insanlık için, inananlar için güzel bir örnekliği sunmaktadır. Ebu Talha, hurmalık bakımından Ensar'ın en zenginlerindendi. En sevdiği malı da mescidin karşısındaki Beyruha denilen hurma bahçesiydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu bahçeye girer ve oradaki tatlı sudan içerdi. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyi olan hayra ve cennete ulaşamazsınız ayeti nazil olunca Ebu Talha Resulullah'ın yanına gelerek, "Ya Resulallah, Allah sana sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye erişemezsiniz ayetini gönderdi. Benim en sevdiğim malımsa Beyruha adlı bahçedir. O Allah için sadakadır. Allah'tan onun sevabını ve ahiret azığı olmasını dilerim. Burayı Allah'ın sana gösterdiği şekilde kullan dedi. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Aferin sana, bu ne kârlı ve ne iyi bir maldır dediğini işittim. Fakat ben bu malı akrabalarına vermeni uygun görüyorum dedi. Ebu Talha, öyle yapayım ya Resulallah dedi ve bahçeyi akrabaları ve amca çocukları arasında taksim etti. Hazreti Peygamber'den nakledilen bir rivayette Allah yolundaki infakın 700 belki de daha fazla misli bir karşılık göreceği bildirilmektedir. O, üstteki eli veren eli övmektedir. Üstteki el her daim alttaki alan elden üstündür. Onun sahibi daha faziletlidir. Üstteki el infak eden, alttaki else dilenen demektir. Muhtacı tarif eden Allah'ın Habibi, gerçek fakiri şöyle tanıtır. Miskin, bir iki lokma veya bir iki hurma için kapı kapı dolaşan kimse değildir. Asıl miskin, ihtiyacını karşılayacak bir şey bulunmadığı halde, durumu bilinmediği için kendisine sadaka verilmeyen ve kendisi de kalkıp insanlardan bir şey istemeyen kimsedir. İnfakın farklı şekillerini de bize bildirir Allah Resulü. Eğer bir Müslüman Allah için ve sevabını ondan ümit ederek bir harcamada bulunsa, bu dahi onun için bir sadaka olur. Peki hiçbir şeyi olmayan neyi infak edecek? İşte ona tavsiye edilen gönül alıcı güzel bir söz söylemektir. İnfak eden şeref bulur. Allah katında da derecesi yükselir. İnfak ederken gerçek ihtiyaç sahibini bulmak en hayırlı yardımdır. İffetli davranarak el avuç açmayan kimseyi Yaradan kimseye muhtaç etmez. Alemlerin Rabbi onu görür, gözetir, besler, ona mürebbilik yapar.
Şu halde bereket, bolluk, mağfiret, rahmet ayı Ramazan, aynı zamanda bir infak ayıdır. Gönülleri zenginleştirdiği gibi haneleri de şenlendirir ve bereketlendirir. İhtiyacı olan da ihtiyacı olmayan da bu bereketten kana kana tadar. Çünkü bu orucun doyurmasıdır. Ramazan orucu bedenlerin susuzluğu giderdiği gibi gönüllerin susuzluğunu da giderir. Oruç vücudu doyurduğu gibi ruhları da doyurur. Paylaşılan, dağıtılan ve infak edilen her şey susuz ve aç nefislerin ihtiyacını karşılar. Orucun anahtarı da herkesin ihtiyacını karşılayan infaktır.